Five. beş dokuz. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana on sekiz tane sıkarak da King of Rap. Döndü geri bastığı yeri yıkarak.
Dedim. S A YouTube selamlar selamlar selamlar. Nasılsınız? YouTube bir abone olursak, like atarsak bunları söyletmeyin artık be. Bir abone olalım hocam bir. Bir bekliyorum, abone olursak hemen sağ aşağıdan tıklarsak. Hemen her gün Twitch'te canlı yayındayız. Akşam açıyoruz sabaha kadar. Sahur vakti. Bam bam yayınlar devam ki. Bugün e, bakacağımız şey Kore'den dızladığımız kostümler. Neler gelecek? Bu oyuna ne gelecek kardeşim? Biraz sizi hype'lamam gerektiğini düşünüyorum bu arada. Birçok insan, e, insanlar artık oyundan sıkıldı, yoruldu, işte yeni bir şey gelmesi lazım falan diyorsunuz.
Mümkün değil. Olur mu abi? Benim adım Erkan Güneş.
Evet, bence de gelmesi lazım. Size kostümleri göstererek en azından biraz hype'ınızı yükseltmek istedim.
Pornocu muyum ben? Porno çekecek dedim ben. Tabii canım tabii. Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi.
Umarım beğenirseniz.
Köşkte geçti olay zaten abi.
Yorumlayacağız, bakacağız, edeceğiz chatle beraber.
Ahçı, bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Şoför uşağı.
Tabii tabii.
Tabi tabi.
Bastır hemen afişi, seçip gönderiyorum.
Bastır hemen afişi, seçip gönderiyorum. Filmin adı Grup İndirimi.
Filmin adı Grup İndirimi.
Hadi baba.
Hadi baba, hadi baba.
Şimdi şöyle bir bakalım hocam ilkinden. Tıklamayacağım bu arada. Tıkladığım zaman büyük açıyor. Abi Berserker'a şöyle bir kış kostümü, böyle yılbaşı kostümü, Destroyer, Gunlancer, şey Artillerist, Gunlancer ne? Striker'lar, dövüşçüler, okçu tüfekçi, mage'ler, <laughs> Noel Baba kostümleri. Güzelmiş lan. Mage de tatlı duruyor bu arada. Mage bayağı tatlı duruyor. Artillerist falan silah çok sarmadı beni. Destroyer'ın balyozu süper. Devam ki beyaz kostümler, siyahları var bir de. Karakterden karaktere. Hunter mesela, Fighter, Warrior. Warrior çok tatlı duruyormuş lan. Ya bütün kostümleri göstereceğim işte. Warrior çok tatlı duruyormuş. Siyah, beyazı çok çok tatlıymış bunlar. Sonra böyle bir ee, Çin temalı diyebileceğim kostüm var. Sarmaz. Hoşuma gitmedi. Bu kostümler neymiş lan böyle? Kostümler neymiş oğlum? Çok güzel lan balyoz falan. Bu sitenin linkini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Çok güzel lan bu arada. Fighter'lar da bayağı tatlı.
Maşallah. Baştan aşağı güzellik abidesisin.
Okçu da çok iyiymiş. Gun'ın kostümleri de güzel.
Kıymetli ismini bana bağışlar mısın?
Burada yazdıkları bu arada Kore'ye göre, Kore'nin parasına göre. O yüzden burada yazanlara çok bakmayın. Hunter ve Magic. <laughs> Dansöz olmuş, dansöz. Bu arada çok güzel duruyor. Bu ne? Bunu, bunu bize verin. Neymiş bu ya? Ben bundan istiyorum chat. Bu neymiş ya? Bu alınır. Bu net alınır. Sonra şöyle damat gelin <laughs> kostümlerimiz var evleneceklere. Ee, şöyle bir kostümler var. Şu Alakere çok benziyor bak. Şu, şu çok tatlıymış bu arada. Şu Paladin çok tatlı duruyor. Bunlar dövüşçüler büyük ihtimalle. Siyah kostümler bilmiyorum, bana yakışıyor gibi geliyor. Gunner'lar. Mage'ler. Ne diyorsunuz? Bunlar ne zaman gelecek? Bunların tarihi belli değil. Bunların tarihi belli değil. Bu arada onu da söyleyelim. <laughs> Yaz geliyor chat. Chat yaz geliyor chat. Bunların hepsi zamanla gelecek kostümler. Ama ne zaman gelecekleri belli değil. Yaz geliyor chat. Bikinilerle gezersiniz artık yani, bilemiyorum. <laughs> Çok iyi lan. Bunlar fena. Bunlar, bunlar yakıyor. Bir de şöyle kapalı versiyonları var ufaktan. Bunlar var mı lan? Bunlar yok değil mi? Bu kostümler de güzel ha. <laughs> Bu ne? Bu kostümler leş bu arada. Bunları alıp asla kullanmam. Üstsüz paladin kostümü bugün gördüm ben oyunda. Bak, farklıdır ya. <laughs> Bunlar da iyiymiş lan. Okullu. Okullu kostümleri, okullu. Öğrenci işi. <laughs> Kötü duruyor bu arada. Tam punkçı tayfa. Tam Kore işi bu arada şunlar ya. Ta- tam Kore işi maskeler falan. Kaptanlar. Bunlar tehlikeli jartiyer martiyer. Bunlar tehlikeli kostümler. <laughs> Banlanmayalım chat. <laughs> Ay, leş duruyor. Şun, şunu da Paladin'le gezdiğimi düşünsene ya. Şu kostümle. <laughs> Holy Knights. Bunlar zaten olanlar. Geçiyorum.
Tam Kore işi. <laughs> Bunlar dansçı tayfa. Ya kadın karakterler de güzel durabilirdi. Erkekler de ne bileyim pembiş pembiş. Omen skinleri, bunları biliyoruz. Geçtim bu. Yaz kostümleri biraz daha devam ediyor. <laughs> Paladin Artist alırım lan bu arada. Bu kostüm de şey Scout'un galiba. Bizde olmayan bir karakterin diyeyim ben size. YouTube. Scout'un kostümleri. Bu da bu da çok tat çok çok yapay duruyor sanki. Berserker güzel de belki. Tam Japon askeri gibi. Kardeşim artı dokuz K D P ile geldim. Artı dokuz K D P ile geldim ya. Tam Berserker işi. Destroyer. Bak beyazı güzelmiş Destroyer'ın. Tam Loki karakter zaten. Bir de eline balyoz veriyorsun. Patır kütür. Paladin bu arada leş. Leş yani. Bembeyaz Paladin'le gezmem ben. Ufaktan göstererek geçiyorum. Dövüşçü güzelmiş ama. Bak dövüşçü kısmı güzelmiş. Hoşuma gitti. Kırmızısı güzel. Be- beyazı da güzel lan. Ya bayağı güzel bunlar. Dövüşçü çarlarda giyilebilir. Lance Master. Kırmızı Lance Master. Bir de mavisini yapmışlar böyle beyazlı falan. Deadeye. Artillerist bayağı tatlı duruyormuş bu arada. Kırmızı olanı alabilirim. Sharpshooter. Beyazı güzel. Siyah da çok güzel duruyor. Scout. Sarı ve e, gri tonlu. Sarı siyah. Gri tonlu. Bard. Mage. Mage'in sarı beyazı çok tatlı duruyormuş bu arada. <laughs> Deathblade kapanmış kardeşim. Shadowhunter yine güzel duruyor lan.
Korsan kostümleri. iki bin yirmide gelmiş. Bilmiyorum, korsan çok çok worth değil ya. Çok fazla kostüm var. Bu arada leş bu ya. Yukarıdakilere bakınca bu bayağı leş kalıyor. Bayağı leş. Ama bunu giyen olur. Çünkü Jartiyer var. <laughs> Bu ne oğlum ya? Nasıl paladin lan? Kardeşim Demon Paladin mi olur ya? O nasıl paladin lan? Ama güzel kostümler var aralarında. Mage'lere bak. Ortada mavi mavi. Bu neymiş lan? Bu neymiş böyle? Ne zaman gelir ki bu? Bu daha güzel lan. Neymiş lan bu? Güzel bu arada ha. Dövüşçü için falan böyle mekanik kollar tatlı duruyor Deadeye. <laughs> Oğlum bu mage'leri niye böyle hani robotik hava hiç vermemişler? Oha çok güzel duruyor. Aldım. Alındı chat, hızlandı. Oha. Çok güzel paladin lan. Bunu bekleyeceğim. Bunu kesin bekleyeceğim. Çok güzel duruyor oğlum kırmızı beyazı Destroyer. Bu, bu çok güzelmiş bu arada. Destroyer, e, Gunlancer, Paladin. Bu da Mage'ler. Mage'ler de tatlı duruyor bak. Hmm. Wardancer. Oo, kasklı falan takılacaksın. Sarar. Deathblade. Giydirmeselermiş daha iyiymiş şara. Artillerist. <laughs> Asker kostümü yapmışlar Artillerist'te. Scout. Sharpshooter. Bu ne ya? Geçiyorum. Ne? Leş. Leş bu arada ya. Ya yukarıdakilere bakınca bunlar ne maskeli falan. Okey şekil duruyor da. Kullanmazsın oğlum bunu. Alıp giymezsin yani. Oo, çok güzelmiş lan bu. Tam tam şey havası. Çok tatlı duruyor. Ay neler diyorsun? Bunlar bin kristal olur ya. İnşallah.
Gunslinger. Gunslinger bayağı tatlı duruyormuş. Siyah mesela burada. Siyah daha çok hoşuma gitti. Kırmızı da güzel de. Bu zaten bizde olan kostüm. Geçiyorum. Çok iyiymiş lan bu da. Yemin ediyorum bu karakteri açasım geldi. Ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya. Gel lan. Gel seninle kostüm bakalım Ice biraz. Hı? Size Kopke'yi de getirdim. YouTube. Bu arada çok güzel duruyormuş. İşte bu, bu, bu alınacak bir kostüm net. Size Kopke'yi de getirdim. Kendisi de geldi. Pasmas mı lan o? Bembeyaz kardeşim. Kopke. Ayso. Yukarıyı görünce bunlar çok çocuksu ya. Şu, belki şu beyaz okey de yukarı çok çocuksu. Bunlar neymiş? Aa bak bunlar çok fena. Bunlar var ya, bunlar efsane kostümler bu arada. Görseli yok mu bunun? Büyütemiyor muyuz bunu? Japonca oğlum. Yanlış bir yere tıklayacağım ya. Bu kostümler çok güzel. Net alınır. Bunlar net alınır. Bu kostümler efsane. Üç farklı rengi var. Beyaz, kırmızı ve mor olmak üzere her klasın. Çok tatlı duruyor. <laughs> Bornozumla geldim kardeşim. Bornozumla geldim. Ya havuz kostümleri güzel. Herkes aynı gezmesin ya. Farklılık olsun yani. Çok şekil duruyor ama onu söyleyeyim yani. Kadınları da şekil duruyor, erkekleri de. Bak aradığım lezzet işte ya. Geldik güzelliklere. Şu Berserker, Gunlancer beyazı çok tatlı duruyor orada. Siyah da güzel. Şu kırmızı sarı çok hoşuma gitti Berserker'da. Destroyer. Sarısı net. Paladin beyaz, kırmızı olan. Siyah olan da çok güzel oyunda, çok güzel duruyor. Tek tek bunları yavaş geçeceğim. Bu arada en güzel kostümlerden bir tanesi olabilir. Net söylüyorum. Şöyle görün hepsini. Deadeye, Lance Master. Beyazı çok tatlıymış. Artillerist mor siyah. Beyazı çok hoşuma gitmedi de mor siyah güzel. Sharpshooter beyaz olabilir. Siyah sarı da güzel de.
Bu, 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 bu. Mavi donun var mı?
Var abi.
Ya donunu kendi getiriyor. Bu, bu.
Şu da çok güzelmiş. Beyaz siyah uyumu Scout'ta.
Mage kırmızı alınır ya burada. Bard siyah. Deathblade ne leş gibi olmuş Deathblade. Alıp kullanmam. Reaper lan bu arada bu. Reaper'da da kırmızı çok tatlı duruyormuş. Bunlar zaten oyunda olan. Bunlar yok galiba. <clears throat> Şu mekanik kostümler de çok şey gibi durmuyor mu? Ee, Tolstoy'dan fırlamış gibi. Bir de böyle kostümler varmış. Buradaki fiyatlar dediğim gibi bize göre değil. Şu maske çok güzelmiş. Telif yemeyelim de. Çok çok öğrenci işi ya. Bunları alıp giymezsin bu arada.
Üzümden yapıyorum.
Buradan böyle oha. Bu neymiş lan?
Böyle damıtıyorum.
Bu kim ya? Sharpshooter mı lan bu? Oha.
İhtiyacım kadar yapıyorum.
Warrior class. Warrior mı? Hmm. Hmm. Kırmızılı olan çok güzel duruyormuş. Kaptan kostümleri yukarıda görmüştük zaten. Diş fırçası mı? <laughs> Ayıcıklar falanlar filanlar. Uyuyorum kardeşim, rahatsız etme kostümleri. Sarmaz ya. Yok yok. Bunlar da güzelmiş. Şu gri olan çok tatlı duruyor. Artist. Bak yeni gelecek klaslardan bir tanesi de bu Artist Buffer. Bu ne lan? Maske güzelmiş yalnız. Yani şu kafayı çıkart, maske okey. Geri kalanı çok kullan. Oo. Dövüşçülerde bu çok tatlı durabilir. Geçiyorum ayı kostümleri. Bunlar zaten bizde <laughs> Omen skin'le fare kafası koymak. Kediler, ayılar, mokokolar. Bunlar bizim mokokolar bizde yok değil mi? Chat.
Bu kadar. Bu kadar. Ya yani güzel, çok güzel kostümler var bu arada arada. Alacağım böyle kafama oturmuş. Bakarsınız hem yorumlarsınız. Bunların ne zaman geleceği belli değil. Hani, e, yayınlandığında ben zaten bu linki videonun altına da bırakırım. Kaydedeyim şöyle. Görüşürüz YouTube. Bay bay. Kendinize çok dikkat edin. Aysın'da selam var size. Spatam.